Merhaba, ben Tufan Ertok. Bugün BIST yüze bakacağız. Ardından altın ve gümüş değerlendirmesi yapacağız. BIST yüzle başlıyoruz. Daha önce de yayınlarda anlattığım, burada hem sol tarafta görmüş olduğunuz hem de grafiğin kendi doğal akışında işlemiş olduğu harmonik yapıyı anlatmıştım. Burada shark formasyonundan bahsetmiştim. Ama bunun beş sıfır bearish'e evrilebileceğini anlatmıştım daha önceki yayınlarımda. Şimdi burada sıfır noktamız olsun. Bakın buradaki sıfır, X, A, B, C, D görüyoruz ya burada. Burada aynı şekilde sıfır, X, A, B, C, bakın şuradaki C, D ve aşağıya vurma, D ve aşağıya vurma. Şimdi aşağıya vurdu, işte tepki aldı, bitti değil. Sağ tarafa doğru yayarlar bunu. Ondan sonra bir bakmışız vurmuş aşağıya. Zaten düşen bir paralel kanalın içindeyiz. sekiz bin, sekiz bin seksen dört buralarda dirençtir. Yani kafayı buraya çarpar, aşağıya vurur ama o kadar hacimsiz, o kadar güçsüz ki şuraya çarpamıyor bile. Kaufman hareketli ortalamanın günlükte baktığımızda kıyılarında dolanıyor, işte üstüne atmaya çalıştı. Dün mesela yapamadı, aşağıya vurdu. Bakın burada mesela kanal orta çizgisi zaten destek ve direnç ifade eder. Şu an burada destek bölgesinde, yani kanal orta bandında düşerse direnç olur ama şimdilik destek diyelim. Tutunma çabasında ama aşağıya vuracak. Bakın biraz daha genişletelim. Burada zaten fiyat boşluğu var. Bunu bir alacak, yani yedi bin yedi yüz on, yedi bin yedi yüz on iki, yedi bin yedi yüz on üç gibi buralara bir gelir zaten. Şuraya bakın, fiyat boşluğunu alacak burada. Fakat buraya geldikten sonra bunu kırması zor. Orta bandı kırması zor. Yani hacim bu kadar düşükken zor. Gitgide güçsüzleşiyoruz. Burada bir tepemiz var. Biraz daha düşük, biraz daha yüksek bir tepe. Bakın. Birinci tepemiz, ikinci tepemiz. Düşüyoruz. Daha alçak bir tepe. Biraz daha alçak bir tepe. Geldik. Fiyat boşluğunu aldık diyelim. Denedik, yapamadık. Tekrar bir vurduk. Şuradaki mumların dipleri fitiller olmasa bile yedi bin beş yüz civarları taşıyabilecek mi? Belki taşıyamadı. yedi bin dört yüzlere geldik. Bir daha vurduk. Bakın.
bir, iki, üç, dört olarak daha alçak bir tepe. Gitgide bu şekilde, bu şekilde belki de arada bir belki şuraya vurur, tekrar bir aşağılar derken şu nokta noktalarla ifade ettiğim yedi bin iki yüz elli yedi nokta seksen iki belki şuralar olabilir. Kanalın içine bakarsak eğer, yani şuralarda görülebilir, görülmez değil, hatta buraya bile vurabilir. Şuralarda olabilir. Şimdi burada tabii ki de negatifi anlattım. Pozitifte şu var. Bu bir bullish shark formasyonudur. Burada şu çizgiye kadar yedi bin iki yüz elli yedi nokta seksen ikiye kadar opsiyonumuz var. Buraya kadar düşebiliriz. Fakat fake yükselişleri bu formasyonlarda şuraya kadar, burada mesela A noktası eğer beş sıfır formasyonla evrilecekse, sol tarafa evrilecekse bu formasyon, buradaki A noktasını baz alalım. Burası da A'mız olsun. Buraya kadar fake yükseliş yapabilir. Şuradan mesela düştük, yükseldik, şuralar. Hatta ihlal yapabilir ki burada ihlalimiz var. Yani D noktası mesela şuraya kadar olmuş. Burada da mesela buradaki yükseliş buraya kadar olabilirdi. Yani şuralarda kesilip aşağıya vurabilirdi. Ama ihlal olur yani. Normaldir. Her şey nizami olacak diye bir şey yok. Neticede bu grafik psikolojik bir yansımadır. Alıcıların, satıcıların bu ekrana yansımasıdır. O yüzden her şey nizami olmaz. İhlaller olabilir. Hatta beş sıfır formasyonu der ki ben der X'e kadar, yani burada sekiz bin dört yüz X olsun. Buraya kadar bile bu, bu fake yükselişimi yapabilirim der. C noktasından D noktası buraya kadar gelebilir yani. Şu X'e kadar. İlla buradan dönecek diye bir şey yok. İhlal de yapabilir dediğim gibi. Buraya kadar da gelebilir. Burada ihlal var. Ama daha bitmedi bakın. Düşüşü yaptı. Şuradaki düşüş artık burada yapıldı. Fakat sağa doğru yayılıyoruz. Bu sağa doğru yayılmalar sekiz bin seksen dört, hatta biraz daha aşıp buralar olabilir. Artık sekiz bin dört yüz olayı, yani şu X'e kadar D'nin yükselme olayı bence burada bitti. Bitti çünkü o fırsat şurada kaçtı. Mesela şuradaki C noktasından D'ye yükseliş, bu da C'miz olsun. Şuradaki C'den D'ye yükselişimiz şöyle olsaydı tamamdı.
Ama o tren kaçtı artık. Bu saatten sonra bunun yükselişi burası olur. Veya bilemediniz şuralar olur. Yani sekiz bin iki yüzler, sekiz bin iki yüz, sekiz bin yüz arası olur. Ve hala tehlike geçmemiş olur burası için. Ne zaman geçmiş olur tehlike? Bu formasyon, bu shark formasyonu gelir kanalı kırar. Gerçi şu piyasada zor da olumluyu konuşalım. sekiz bin dört yüzü de kırar, üzerinde kalır. sekiz bin dört yüzün üzerinde kalır. Burayı aşıp aşamaması çok önemli değil. Burayı aşıp tutunması önemli. O zaman işte bu bullish shark formasyonu yoluna devam eder. Yani bullish shark formasyonu olayı işlemiş olur. Nereye götürür? dokuz bin beş yüz ile on bin arasına götürür. Yani bu dokuz bin yedi yüz olur. dokuz bin sekiz yüz olur. Eğer sol tarafta gördüğümüz formasyona evrilirse, ki buna evrilmeye daha yakın, hem jeopolitik risklerden hem Merkez Bankamızın faiz kararlarından, bir faiz kararı daha var, arttırılması bekleniyor. E bunun dışında yabancı yatırımcıyı çekemiyorsun. Yani birçok sıkıntı var. Daha finansal istikrar raporun var on altı Kasım'da, o açıklanmadı. Finansal istikrar raporun tatmin edici olacak mı? Yabancıyı çekebilecek mi? Yani tüm bu belirsizliklerin ışığında borsanın yükselmesi saçma. Tam tersine düşmesi lazım. Ha, burada küçük yatırımcıyı içeri hapsetmek istiyorlar. Airbag vazifesi göreceksiniz. Hisselere, hisselere sizi hapsedecekler. Airbag vazifesi göreceksiniz. Ben bu yüzden anlatıyorum. Yani airbag vazifesi görmeyin. Bu fake yükselişlere kanmayın. Şu anda mevcut kanalın içinde yukarı aşağı, yukarı aşağı, belki bir taban hareketi, tekrar bir orta band derken belki de buraları, buralara kadar belki gelecek bakın. Yok ya oralara kadar düşmez, ne yaptın? Borsada böyle bir şey yok. Ama bu işin tabii teknik analizi. Benim kendi içimden geçen, kendi düşüncemi sorarsanız ben, e, yedi bin yüz on üç nokta otuz bir veya altı bin dokuz yüz yirmi beş nokta kırk bir, altı bin dokuz yüz on iki, yani şu seviyeler biraz zor kırılır diyorum ama burayı da ihtimaller dahilinde tutuyorum.
Burayı da ihtimaller dahilinde tutuyorum. Yani biz evrilmezsek eğer, şu solda görmüş olduğunuz arkadaşa evrilmezsek buradaki düşüşler şuradan bir yerden veya buradan toparlar, dokuz bin beş yüz on bin aralığına gider. Ama evrilirsek o zaman şurayı görürüz. Bu kanalı görürüz. Buna evrilirsek. Ben diyorum ki sağa doğru yayılırız. Korku filmi yaşatırlar bize. Ama buradaki beş sıfır bearish'e evrilmeyiz ki bu formasyonların, shark formasyonlarının, bu harmonik yapıların beş sıfıra evrilmesi an meselesidir. Ama ben yine de evrilmeyeceğimizi düşünüyorum. Burada bullish shark olarak devam edeceğiz. Fakat fake yükselişlerde e, küçük yatırımcıyı, yani sizi içeriye alacaklar, hapsedecekler, hisselere airbag olacaksınız. Mesela dün yükseliyordu, işte gel gel yapıyorlar yani. Mesela bugün düşüyor. Şimdi şu fiyat boşluğunu alacak. Mesela bugün düşecek diyelim daha. Yine bir orta bant hareketi, yine bir gel gel, belki bir ihlal yapabilir. Yine aşağıya, öyle derken küçük yatırımcıyı yavaş yavaş daha da içeriye hapsedecekler. O yüzden diyorum hisselere airbag vazifesi görmeyin. Burada yavaş yavaş buralara kadar süzülme gelebilir. Yani yedi bin dört yüz olabilir, şurası olabilir. Buradan toparlar dokuz bin beş yüz on bin aralığına gideriz. Burayı çok uzatmayalım, video uzuyor. Altınla gümüşe geçelim. Evet, burada da bir paralel kanalımız var. Kaufman hareketli ortalamanın altında ama direnç bölgesindeyiz. Buradan toparlar mı? Toparlama ihtimali var. Diyelim toparlayamadık, neler olabilir? Kanal bandına, üst bandına bir çarpma ve yukarıya görebiliriz. Bunu yapabilir. Kanala ihlal yapabilir aşağıya doğru veya üst band olabilir. Yalnız şu olursa da şaşırmam. Şu olursa da şaşırmam. Şöyle bir çekelim şuraya. Şu şekilde bırakalım. Rengimiz farklı olsun. Ne yapalım? Belirgin olsun. O kırmızı olsun. Şu şekilde olsun. Artık şimdi siyahtan devam ederiz. Şöyle bir şey yapsa mesela. Evet. Buradan da toparladı diyelim. Yani şu şekilde toparlıyor. İşte burada bir omuz. Burada bir omuz. Fakat bo, e, boyun seviyeleri bakın farklı. Yani bir bullish Quasimodo formasyonu şu şekilde. Bullish Quasimodo formasyonu karşımıza çıkacak gibi. Yani bunu yapacaklar gibi. O zaman da hadi fitillerden almayalım. Şu mum diplerinden şöyle çekelim.
Buraya koyduğumuzda bizi götürecek olduğu seviye yani iki bin seksen iki, iki bin seksen, iki bin seksen iki, iki bin seksen üç gibi seviyeler diyebiliriz. Evet, yani böyle bir şey yapabilir. Çünkü şu görmüş olduğumuz fiyat aralığı kaybedilirse artık buranın altı boş, yani şuradan dönebilir. Şuralardan, şuralardan dönebilir, buradan dönebilir ama yine de fark etmez. Yani şuradan da dönse, şu kırmızı çizgimizi şöyle de alsak, yani buradan da dönse bir şey fark etmiyor. Yani bu formasyon bu arkadaş için bir şey değişmiyor. Aynı yolunda devam ediyor. O zaman bir tık daha işte yukarı gider şöyle. İşte iki bin doksan gibi. <clears throat> Çok bir şey değişmez yani. Sanki görüntüsü bu. Paralel kanalı kırdı. Tabii ki de şurada bir çatı direnç bölgesi var. iki bin elli civarları. Burada mesela direncimiz var. Burada var. Yani buradan yükselişte bunlarla karşılaşılacak. iki bin dört, bin dokuz yüz seksen bir, bin dokuz yüz seksen gibi. Mesela burada iki bin elli, iki bin elli bir gibi. Yani buradaki görüntü olumsuz değil. Burada bir Quasimodo olayı yaşanacak gibi. Gram altına bakarsak burada da gidişat aslında kötü değil. Kanal orta bandına doğru bir hareket. Tabii ki de bu kanal orta bandı şu destek bölgesi olmakta. Yani geldik destek bölgesinden. Bakın şurada desteklerimiz var. Şu. Burası da bir destek bölgesidir. Hatta şöyle yaparsak daha iyi anlaşılır herhalde. Bakın şu mavi çizgilerimiz, burası destek, burası destek. Geldik şöyle bir kanal orta bandı ihlal yapabilir, önemli değil. Hatta buraya kadar da gelebilir. Yani özetle bin yedi yüz on altı ile bin yedi yüz kırk iki nokta doksan altı arasında gördüğünüzde şu anda şuralarda bakın. Çekelim hatta desteğimizi, belli olsun. Şuralarda yani bin yedi yüz yetmiş dört nokta otuz olsun. Şurada fitillerimiz var ama biz muma iyice yaklaşalım.
bin yedi yüz yetmiş dört nokta otuz, biraz daha aşağısı bin yedi yüz altmış üç, bin yedi yüz altmış dört ya da bin yedi yüz yetmiş dört. Yani işte buralar kaybedilirse şu fiyat aralığı görülecektir bakın. Ben diyorum ki sabırlı olması lazım. Acele etmemek lazım. Alım yapmak istiyorsanız ben üçe beşe bakmak iste-, istemiyorum yani. Ben almak istiyorum diyorsanız alabilirsiniz. Sıkıntı yok, buralardan hala alınır. Ama ben bin yedi yüz on altı ile bin yedi yüz kırk iki nokta doksan altı aralığını sanki burayı görecek gibi öyle düşünüyorum. Çünkü burada dolar bazında baktığımızda altına, buradaki Quasimodo oluşumunda eğer buradaki omuz buraya kadar sarkacaksa, e, bu gram gümüşü de baskılar, bu fiyat aralığına gelir. Yani orta banttan destek alabilir, ihlal edebilir, yoluna devam eder. Yani uzun vadede tutulacak bir, e, enstrüman zaten emtia, ama şu fiyat aralıkları, e, bin yedi yüz yetmiş dört nokta otuz ile bin yedi yüz on altı aralığı diyelim artık, hadi biz buna. Buraya bir gelsin bu arkadaş ya. Yani ons bunu baskılayacak. Hatta şu aralığa kadar gelecek diyorum. Onun dışında gümüşe bakalım. Burada da güzel bir görüntümüz var. Aslında burada bir çanak görüntümüz var bakın. Şuradan. Derinliğini aldığımızda bizi buraya getirir. kırk iki nokta sekiz yüz iki. Tabii günümüze geldiğimizde burada bir ters omuz baş omuz görüşümü, yani tobo oluşumu var. Ee, bunun derinliği nereye getirir ona bakalım. Şuraya koyalım böyle. Bu şekilde bırakalım şöyle. Şöyle bir yere koyalım. Yani otuz üç elli üç, otuz üç diyelim biz. otuz dört, otuz üç, otuz dört diyelim. Zaten o da şuralara gelmekte. Çok ciddi direnç bölgeleri. Buralarda geri çekilme yapar. Bu geri çekilme pullback olarak karşımıza çıkabilir. Yani şu şekilde. Bu arkadaş da buradan direnci yer gelir. yirmi sekiz nokta otuz dört buraya. Buradan yoluna devam edebilir. Ama buradaki dirençlerle biraz sağa doğru, doğru yani salına salına yukarı doğru hedefine gider. Ama en nihayetinde kırk iki nokta seksen, kırk iki kırk üç diyelim biz buna. kırk iki kırk üç bölgelerine en nihayetinde gidecektir. Hedefi budur.
Dolar bazında. Evet, gram gümüşe bakalım. Gram gümüşte de görüntü pozitif. Ee, biraz bıktırmış olabilir. Sonunda kazandırması önemli, bıktırması değil. Burada da şöyle bir omzumuz var ama bu bir buraya doğru sarkabilir. Sarkmasa da çok önemli değil, hemen hemen yani her şey nizami olacak diye bir şey yok. Burada bir omuz, baş, omuz ama artık burada bakın boyun hizası aşılmış. Şöyle. Burada da bir Quasimodo görülebilir. Bunu da klonlayalım. Buradaki görüntü de şöyle bir yere bıraksak. Şuraya da bıraksan olur, şuraya da bıraksan olur ama belki daha saldıklarını düşünelim biraz daha. Çünkü altında aşağı yönlü bir salınım belki gümüşte de olur. yirmi üç otuz dört. Biz buna yirmi üç yirmi dört diyelim. Tabii ki de bu yirmi üç yirmi dörde giderken bu arkadaş burada şunu oluşturmuş olacak. Burada aslında bir çanak yapmış olacak. Ya buradan bir yerlerden kırılımın geldiğini düşünelim. Bunu yapmış olacak. Yani biz burada ters omuz baş omuz deyin veya Quasimodo deyin. Ben Quasimodo diyorum. Çünkü buradaki boyun hizası yüksek kalıyor buraya göre. Bu aynı zamanda da aşağıda görmüş olduğunuz çanağın oluşumuna vesile olmuş olacak. Yani olayı buraya kadar getirirse şurada bir boğaz seviyesi çanağın şurası. Derinliğini alalım. Bakalım nereye götürecek. Şu mumların dibinden alalım. Şöyle. Fitilleri saymayalım. Biraz ihtiyatlı olalım. Şöyle bırakalım. Bakalım yukarıda nereler var. yirmi beş on beş. yirmi beş diyelim biz. Yani gram gümüşte hedefimiz yirmi beş. An itibariyle yirmi elli üç civarlarında burada.
yirmi beş on beş hedefimiz var. Ama bu olur da tabii ki de burada bir Quasimodo uygularsa yirmi üçe kadar gider. Fakat Quas-, e, Quasimodo'yu uygularken o yükseliş esnasında aslında çanağı oluşturmuş olacak. Burada Quasimodo'dan, e, kaynaklı yükseliş şuradaki boğaz hizasını geçtiği anda bir geri çekilme yapar. Mesela diyelim ki yirmi iki elliye kadar geldik. Bir geri çekilme pullback yaptık. Devam ettik. O zaman ne diyoruz? Hedefimiz yirmi beş on beş, yirmi beş oralar diyoruz gram gümüşte. Evet, bugünlük bu kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.